Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğrettireceğim size şey komut eğitimleri. İlk komut eğitimimiz plase gol. Şimdi ben Mertens'le bir göstereyim şöyle. Plase oldu. Şimdi arkadaşlar bu şut tuşu var ya, şut tuşu. Onu böyle aşağı doğru kaydırdığınız an böyle zaten yönlendirme şeyleri var. Aşağı doğru kaydırdığınız an plase gol oluyor. Şimdi ben göstereyim. Şimdi Raşit Sağlam çok güzel oluyor. Çok güzel gol oluyor Raşit Sağlam. Victor Nelsson'dan deneyeceğim ben. Nelsson vuramadı ama Zaniolo vuramadı. Mertens bayağı güzel vuruyor. Bakın Mertens harika bir plase gol attı. Nasıl? Şimdi ikinci komut eğitimimiz nasıl yukarıdan pas ediyor? Nasıl yukarıdan pas olur? Onu öğrettireceğim. Ve şimdi Dries Mertens. Şimdi pas tuşunu görüyor, görüyorsunuz değil mi? Onu böyle yönlendirme tuşları var. Onu yukarı kaydırdığınız an böyle bir nokta var. Onu gördüğünüz an böyle yukarıdan pas oluyor. Yukarıya doğru böyle bir şey gördüğünüz an demek ki yukarıdan pas attınız. Sacha Boey, bak Raşit Sağla orta yapacağım. Aynı tuşlara bastım. Ve üçüncü komut eğitimimiz. Nasıl dudak uçuklatan gol olur? Onu öğrettireceğim şimdi. Sacha Boey ile yapacağım. Şut tuşunu biliyorsunuz değil mi? O şut tuşunu sola doğru kaydırdığınız an go, dudak uçuklatan oluyor. Şimdi o şey bir şey mor yandı mı aşağıda? Demek ki dudak uçuklatan gol. Şimdi bakın deneyeceğim. Bakın mor yandı, gördünüz. Sacha Boey atamadı. Ama Kerem'le Lucas Torreira ile yapacağım. Uzaktan yapacağım Lucas Torreira ile. Bakın uzaktan harika bir gol attım. Ve şimdi yukarıdan ara pası nasıl yapılır? Onu öğrettireceğim size. Şimdi yukarıdan ara pası, yukarıdan ara pası böyle olur. Şimdi ara pası tuşu var. Ara pası tuşu var. Onu yukarı kaydırdığınız an bakın böyle iki tane nokta olduysa, iki tane böyle şey, demek ki oldu. Bakın şimdi deneyeceğim. Bakın Victor Nelsson'la Raşit Sağlam. Bakın şimdi. Böyle yukarıdan arapası yaptım. Şimdi Kerem'le. Kerem'le harika bir orta yaptım. Ama o da oldu. Şimdi dördüncü komut eğitimimiz dudak uçuklatan orta nasıl olur? Dudak uçuklatan orta. Şimdi Sacha Boey ile Sacha Boey ile Sacha Boey çok güzel bir orta yaptı. Bakın mesela mor yandı mı oluyor. Şimdi bu pas tuşunu biliyorsunuz değil mi? Pas tuşunu böyle sağa kaydırdınız mı oluyor. Oldu ve şimdi beşinci komut eğitimimiz nasıl aşıtma oluyor? Onu göstereceğim şimdi. Aşıtma, bakın Lucas Torreira'yla harika yaptım. Ve şimdi şut tuşunu biliyorsunuz değil mi? Şut tuşunu yukarı kaydırdığınız an oluyor. Bakın şimdi. Ben yaptım, yukarı kaydırdım ama bu uzaktandı. Yakından yaptığım an oluyor. Şimdi gö- göstereceğim size. Nicolo Zaniolo ile güzel oluyor. Zaniolo bakın ama kaleci kurtardı. Sergio Oliveira. Mertens biraz yukarıdan vurdu. Ve tamam. Şimdi altıncı komut eğitimimiz. Ee, altıncı komut eğitimimiz nasıl dudak uçuklatan yerden pas yapılır? Onu öğreteceğim. Ve şimdi onu göstereceğim size. Kerem Aktürkoğlu onunla oluyor çok yani. Pas tuşu var ya. Pas tuşunu sağa doğru kaydırdınız mı? Ee, şey e, sola doğru kaydırdınız mı? Oluyor. Bakın şimdi göstereyim. Böyle çok mor yandı mı demek oldu arkadaşlar. Ve bu da videomun sonuydu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.